Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, doğru görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Steam PUBG'deyiz. Şöyle inelim. Bildiğiniz üzere bir saniye. Evet arkadaşlar, biraz kalabalık. Burayı halledelim. Ondan sonra konuşuruz. Hemen önüme biri indi. Buldun mu lan silah? Oo, levye bulmuş. Lan. An. Adam bizi levyeleyecekti. Vallahi çok kötü bir başlangıç olur diyor. Biri daha var. Yakın. Nereye gitti la bu adam? İçerisi de çok kalabalık. Geçelim içeriye doğru ya. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir oyun. Yani mobilden geçenler için söylüyorum en azından. Hiç alakası yok. Bambaşka bir oyun, öyle düşünün. Bu adamı almamız lazım ya. Yani bu adamı alıp loot'unu almamız lazım. Hiçbir şeyimiz yok. Süper. Zor öldü bayağı ama. Ya bu oyundaki en önemli şeylerden biri kask, yelek. Ben de çok fazla oynamadım. Yani daha bir hafta falan oldu. Ayak sesi var. Geldi. İçeriye girdi. Ama çok acayip kempledik adama ya. Nereden geldiğini şaşırdım. Loot'una bakalım. Arkada M24 vardı. Onu alırız. 6x'imiz de var. Ondan sonra gideriz. O ne? Hediye mi? Çok teşekkürler PUBG. Tamam, öveceğim seni, öveceğim. Tamam dur. Üf. Az önce söylediğim gibi yani kask yelek bu oyundaki en önemli şeyler. Burası da bayağı sakat. Yani döndük dolaştık, atladığımız yere geri geldik. Orada bir şey mi var? Yok.
Lan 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 oğlum çek. Abi kaçamadım ya. Mermi yiyince hareket de zayıflıyor galiba. Bak tipe bak ya. Tipe bak ya. Ah. Orada ayağa kalktı. Pikliyor. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Oyuna yeni başladıysak kolsuz da değiliz oğlum. Yatmış oraya, tipe bir bak ya. Araç sesi var. Ayak sesi. Bu bottu galiba. Evet, buranın botları böyle. Lan, bana mı bakıyor? Hoppa! Yat aşağı. Ya keskin nişancı vuruşları efsane, hoşuma gitti. Çok güzel. Yani oyun mekanikleri gerçekten çok güzel. Çok zor bir oyun. Lan lan lan. Oğlum 2 dakika bir şey konuşturmadın ya. Kayada gördüm. Bomba atmaması lazım. Atma. Atmadı. Yok muhtemelen bombası. Çok iyi vurdu adam ya. Gerçi çok iyi vursa ölürdük. Ama işte kask gerek. Çok önemli. Buna farklı bir açı almam lazım benim. Arkamdan da sıkanlar var. Bu adamı çok hızlı halletmem lazım. Şuradan bak. Anan anan. Bıktım lan sizden. Gel lan. Gel. Çakal seni. Bu ne ya? Lan her kayanın dibinde bir adam çıkıyor. Her ağacın dibinde bir adam çıkıyor. Adam üstüne gidince bir afalladı. Burada öyle açık rush atamıyoruz. Yani daha çok stratejiye dayanıyor. Orada bir şey mi gördüm? Galiba orada hala. Gitmemiştir o bir yere. Beni bekliyordur. Alan ona daha önce vuracak. Canım full değil. Tek yerim muhtemelen headshot'a. Ama o da tek yer. Yat lan aşağı.
Ben az daha oynayayım bu oyunu. Görüşeceğiz. Yani bu sol taraftan girmemiz lazım mecbur ya. Sağımızda çok fazla ateş eden oldu. Şu arkadan girmemiz lazım. Alanda başladı. Çok kötü pozisyondayız ya. Bunun içinde kesin adam var abi. Olmama ihtimali yok. Aslında biraz alan yiyip girsem iyi olur ama şöyle temiz gibi. Ya bu alanda 8 kişi nasıl olur lan? Evin içinde değil. Biraz daha yan taraftaki bina olabilir. Sağdan bir keskin sıkan var. Alana girdik, süper. Yani buralarda kimse yoksa yerimiz çok iyi. Şuralarda falan adam yoktur herhalde. Buraya çıkıp yatsam bir sonraki alana kadar. Lan o ne? Aha adam var. Ulan. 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 Yemin ediyorum aklım çıktı ya. Adam hareket etmese yanına yatacaktım adamın ya. Abi alanı yine gitti en uzağa verdi. Çok güzel oyun sonu olmuyor mu ama ya? Eğer alabilirsek ilk winim olacak. Ama çok zor. Baksanıza şu alanda 5 kişi var daha. Alan geldi. Şuradan sisleyip gireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Çok yakın sıkıyor. Hatta şuraya bir de bomba atsak sesimizi almasalar ne olur? Çünkü o sislerin oraya gireceğim mecbur. Sağ altımda adam vardır. Çok yüksek ihtimal. Alan orası zaten. Sol evimde biri var. Ama o adam buradan çıkmayabilir. O bizim avantajımız olur. Şu sisin içine bir gir abi. Çok sakat. Çok kötü yerdeyiz ya. Öldük muhtemelen de. Bunu altımdan kimse vuramaz. Benim şu solumdaki adam sorun. Şurada bir yerde yatıyorsa öldük ya. Abi, evde var biri.
Tek tedirgin eden şu solumdaki adam. Evde sağımdaki de göremez şu anda beni. Alanda fena değil. Girer. Bu var ya süper oldu ya. Adamların hepsi önümde şu anda. Bir sağımda var. Onun da açısı yok bana. Muhtemelen orayı bir kontrol etsek olur ama. Bomba. Oo, bombayı aldı birini. Tam orası. Acaba o bizim sağımızı mı aldı, solumuzu mu? Üf. İhtimaller, ihtimaller. Bence burada kimse yok ya. Evet, evde biri var kesin, net. Bu tarafa doğru sıkmadı galiba. Orayı sislemiş. Şu önümden giden adam ne yaptı ya? Eve girdi mi direkt? Aha, o kayanın orada. Aha. O gitti. Diğeri. Aha, o da koşuyor. Yes be. İşte bu. İlk win. Çok güzel maçtı. Evet kankalar. Bence çok güzel bir maçtı. Özellikle son alan çok heyecanlıydı. Tabii ki bu oyunu üst düzey oynayanlar hani şimdi "Lan bu ne ki lan şimdi, hani ne var ki bunda" falan gibi şeyler söyleyebilirler. Ama bunun için daha çok erken kanka. Daha bir haftadır oynuyorum ve geliştireceğim kendimi, göreceksiniz. Bildiğiniz üzere 12 Ocak itibariyle Steam üzerinden PUBG artık ücretsiz oldu. Ya bundan sonra süresiz bir şekilde herkes ücretsiz bu oyunu oynayabilecek. Sistem gereksinimleri biraz yüksek ama bilgisayarınız eğer kaldırıyorsa, oynayabiliyorsanız bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Çok beğendim oyunu. Zor bir oyun. Birçok şey çok zor ama mobil PUBG'den çok büyük artıları var. Tabii eksileri de var. O kadar çok popüler bir oyun değil. Ama hani bu sonuçta bilgisayar için üretilmiş bir oyun. O yüzden optimizasyonu da mobil PUBG'nin çok önünde. Mobil PUBG videoları da gelmeye devam edecek. Çünkü mobil PUBG candır abi. O ilk göz ağrımız bizim. Ama tabii bu da sonuçta gerçek PUBG. Bundan sonra hem mobilden hem Steam'den videolar atmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.